Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir fırın temizliği yapalım istiyorum. Şu yağ çözücümüz Ersağ. Bu sprey kutumuzun içine ben bir bardak kadar koydum. Sonra sulandırdım. Doldurdum yani anlayacağınız. Bugün de video çekmeye karar verince tekrar bir göstermek istedim ürünümü. Şöyle. Ocağı da ellemiyorum. Akşamdan beridir. Fırını da mahsus ellemedim birkaç gün. Komple çocukların döktükleri, ettikleri hepsi içinde. Şöyle de fırınımıza özellikle fırın yemekleri yaptım. Kirlensin etsin diye göstereyim diye. Bolca sıktım. Bakalım sonucu göreceğiz hep birlikte. Evet. Evet. Şu şekilde tertemiz oluyor ocağımız. Ben yıllardır bununla sürekli temizliyorum. Çocuklar malum ne yapsalar döküyorlar. Ben de çalıştığım için hemen arkalarından silemiyorum. Şöyle. Tek silmede, tek hamlede ocağım tertemiz. Ve daha hiçbir şey yapmadım yani hiçbir işlem. Şöyle bezimi duruladım. Bir kat daha sileceğim şimdi. Gördüğünüz gibi pırıl ediyor. Eğer ki ocağınız hani böyle çabuk yanıyorsa ediyorsa dökülüp de siz fark etmediğinizde şöyle biraz bekletin. Mis gibi oluyor hemen. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu ocağım. Ersağ yağ sökücüyle. Evet, şimdi fırına geçelim. Bakalım nasıl temizlenecek. Biraz daha bekletmem gerekiyor.
Evet. İkinci defa sıktım az önce. Çünkü dediğim gibi özellikle beklettim. Şey yaptım. Kirlenmesini, bu temizliği yapabilmek için. Şöyle bakalım, bakayım nasıl temizlenmiş. Gayet temiz olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha şöyle yapabilsem bir. Olmuyor. Şöyle görüldüğü gibi pırıl pırıl oldu. İşte arkadaşlar. Oh, pırıl pırıl oldu. Ben de çok yoruldum. Şöyle camı da, cam daha suyu kurumadı tabi. Pencerenin ışımasının yansımasıyla da iyice şey oluyor. Şurada. Şu şekilde tertemiz. Üstünü de göstereyim. Şöyle tek silmede bembeyaz oldu cam.